Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, ilk dersimize başlıyoruz. Ünitemiz Words. Let's start. Evet arkadaşlar, İngilizce dersimiz var artık 2. sınıfta. Yeni geçiyoruz, yeni görüyoruz İngilizceyi sizlerle birlikte. İlk ünitemize çalışacağız. İlk ünitemiz Words ünitesi değil mi? Kelimeler, yani bol bol kelime öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın buradaki görselde de kelimelerimiz ve görselleri var. Bee, arı, bear, ayı demek değil mi? Peki şimdi ünitemizi anladık. O zaman hemen programımız gelsin önümüze. Evet, 20 Eylül pazartesi günü bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Words yani kelimeler ünitemize geçiyoruz sizlerle birlikte ve tabii ki de sizin için harika bir kitabımız var. 0'dan 2'ye Tüm Dersler kitabı arkadaşlar. Bu kitapta tüm dersler var ve en sonunu hemen açıyoruz sizlerle birlikte. İngilizce bölümünü ve ilk ünitemiz Words'e geliyoruz arkadaşlar. Burada hem konu anlatımına çalışabilirsiniz. Bakın burada kelimeler var görselleriyle birlikte. Mutlaka bir bakın derim, sizin için çok çok önemli bu ünitede arkadaşlar. Sonrasında video bitiminde testi çözmeyi unutmuyorsunuz. Yani sizin ödeviniz neresi arkadaşlar? Sayfa 272 ve 273 videodan sonra sizin ödeviniz yeni kitabımızdan yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi de gelelim bu ünitede öğreneceğimiz kelimelerimize. Bakalım peki neler öğreneceğiz? Burada bir evimiz var, pencerelerini açalım. Evet, telling people what we know. Yani insanlara bildiğimiz şeyleri söylemeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Yeni öğrendiğimiz kelimelerin İngilizcelerine çalışacağız sizlerle birlikte ve sonrasında da practices yani bol bol alıştırma çözüyoruz arkadaşlar. Okulumuza hazırlanmış oluyoruz. Pencerelerimizi kapattık. My first words ne demek? Benim ilk kelimelerim demek değil mi arkadaşlar? Şimdi burada kelimelerimizin İngilizcelerine çalışacağız ama aynı zamanda İngilizce alfabeyi de çalışmış olacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Hadi bakalım başlayalım kelimelerimizin İngilizcelerini yazmaya. Burada ne görüyorsunuz? What do you see in this picture? Bu resimde ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir ambulans var değil mi? Ve hangi harfle başlıyor? A. İngilizce'de nasıl söylüyoruz A harfini? A. O zaman ilk kelimemiz ne? Ambulance. A, ambulance. Peki devam edelim. Burada hangi harfimiz var? B harfi. İngilizce'de nasıl söylüyoruz? B. Burada ne var arkadaşlar? Bir balon var değil mi? Hadi onun İngilizcesini yazalım. Balloon. Devam edelim. C harfimiz. İngilizler nasıl söylüyor? C. Peki burada ne var arkadaşlar? Kek var değil mi? Pasta var. O zaman İngilizcesi nedir? Cake. C, cake. Peki devam edelim. Burada D harfi var. İngilizler nasıl söylüyor? D. Burada ne görüyorsunuz? Bir doktor var değil mi? Peki doktorun İngilizcesi nedir? Doctor. Peki burada hangi harfimiz var? E. Yani E harfi var değil mi arkadaşlar? İngilizler onu E diye seslendiriyor. Peki o zaman burada ne var? Bir elektrik görselimiz var. Ne yazıyoruz? Electric.
Peki burada F harfimiz var arkadaşlar. İngilizce'de F diye söyleniyor. Burada da futbol oyunumuzu yazacağız. Bakın Türkçe'ye de çok benziyor zaten hepsi genel olarak. Bizim kelimelerimize de çok benziyorlar değil mi aslında arkadaşlar? Siz bunları gördüğünüzde ne olduğunu anlayabilirsiniz. Peki buraya yazıyoruz. Football. Evet arkadaşlar, devam edelim. Alfabeyi de öğreniyoruz aynı zamanda. Burada G harfi var. İngilizce'de G değil mi? Peki bu resimde ne var? Bir goril var arkadaşlar. İngilizcesi nedir? Gorilla. Devam edelim. Burada da H harfimiz var arkadaşlar. H harfi İngilizce'de H diye okunuyor. Peki burada da bir hastane görüyorum. Hastanenin İngilizcesi nedir? Hospital. Devam edelim. Burada I harfi var arkadaşlar. İngilizlerde büyük I yok. Buna dikkat ediyoruz. Küçük I harfi var arkadaşlar. Peki burada ne görüyoruz biz? İnternet görüyoruz değil mi? O zaman İngilizcesini yazalım. Internet. Zaten bizdeki gibi yazılıyor. Siz bunları zaten gördüğünüzde ne olduğunu anlayabilirsiniz genel olarak. Burada da Tonguç ne yapıyor arkadaşlar? Judo yapıyor değil mi? Peki judonun İngilizcesi ne ve hangi harfle başlıyor bakın? J harfiyle başlıyor. Yani J harfiyle başlıyor arkadaşlar İngilizce'de. Peki o zaman ne yazıyoruz? Judo. Burada ne görüyorsunuz? Bu resimde bir kanguru var değil mi? K harfi. Peki bu harfin İngilizce'de nasıl söylüyoruz arkadaşlar? K. Peki burada ne gördük biz? Kanguru gördük. O zaman ne yazıyoruz? Kangaroo. Devam edelim. L harfi var. İngilizce'de L diye okunuyor. Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Limon görüyorsunuz değil mi? Limonun İngilizcesi nedir? Lemon. Bakın zaten aynı şekilde Türkçe'de de bunu bağdaştırabilirsiniz. Devam edelim. My first words. Benim ilk kelimelerim. Burada hangi harfimiz var? M harfi var. İngilizce'de M diye söyleniyor değil mi? Peki burada ne var? Mikrofon var arkadaşlar. Mikrofonun İngilizcesi nedir? Microphone. Burada da N var arkadaşlar. Yani bizde N harfi değil mi? İngilizce'de N diye söyleniyor. Ve burada da not görüyorum. Peki notun İngilizcesi nedir? Note. Bakın aynı şekilde söylüyorum ve neredeyse aynı şekilde yazıyoruz. Burada da bir orkestra var arkadaşlar. O harfini İngilizce'de nasıl söylüyoruz? O. Peki orkestrayı yazalım hemen. Zaten çok benziyor bizdeki kelimemize. Peki burada da bir panda var. Hangi harfle başlıyor arkadaşlar? P harfiyle, yani İngilizce'de P değil mi? Peki pandanın İngilizcesi nedir? Panda.
Burada bir Q harfimiz var. İngilizce'de de zaten Q diye geçiyor. İngilizlerin harfi. Peki o zaman burada da bir quiz görüyorum arkadaşlar. Quiz böyle küçük sınavlardan bahsederiz değil mi? Sınav. İngilizcesini yazalım. Quiz. Zaten direkt İngilizce bir kelime hatta. Peki burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bir robot görüyoruz değil mi? Hangi harfle başlıyor? R harfiyle yani R. Ne yazıyoruz buraya? Robot yazacağız İngilizce olarak. Robot. Aynı şekilde Türkçedeki gibi yazdık arkadaşlar. Devam edelim. Burada S harfi var. İngilizce'de S diye söyleniyor arkadaşlar. Burada da bir sandviç var. O zaman sandviçin İngilizcesi nedir? Sandwich. Devam edelim. Burada T harfimiz var ve burada da televizyon var arkadaşlar. Yani T harfimiz televizyon. İngilizcesini ne yazıyoruz o zaman? Television. Televizyon demek. Çok kolay arkadaşlar bu kelimeler. Gördüğünüzde zaten ne olduğunu anlayacaksınız. Peki U harfi yani İngilizce'de U diye söyleniyor. Burada da üniversite var arkadaşlar. Üniversitenin İngilizcesi nedir? University. Peki burada da V harfi yani V değil mi? Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Aslında bir videodan bahsediyoruz. Video, video demek. Devam edelim yeni kelimelerimize. Evet, burada W var değil mi? Peki W harfiyle başlayan bir kelimemiz var burada. Ne var arkadaşlar? Bir vagon var değil mi? Peki İngilizcesi nedir? Wagon. Burada da X var değil mi arkadaşlar? Peki X'le başlayan bir kelime görselimiz var burada da. X-ray. Daha çok hastanede olur değil mi bu cihaz arkadaşlar? Peki burada da Y yani Y harfimiz var. Ve burada da Türklere ait bir yiyecek var arkadaşlar. Yoğurt var değil mi? Yoğurt zaten bize ait bir şey. Peki İngilizcesi nedir? Yogurt. Ve geldik Z harfine. İngilizce'de nasıl söyleniyor arkadaşlar? Z. Peki burada ne görüyorsunuz? Son harfimize geldik artık. Bir zebra görüyoruz değil mi arkadaşlar? Peki yazalım zebra. Bazen zebra diye de duyabilirsiniz. Yazalım hemen bakın. Türkçedekiyle aynı şekilde yazdık arkadaşlar. Bu kelimeler bizler için çok çok önemli. Bunları siz de resimlerini çizerek evde çalışabilirsiniz. Mutlaka unutmuyoruz. Ve gelelim artık cümleleri kurmaya. Tonguç burada elinde bir elma tutuyor arkadaşlar. O elma ona çok yakın değil mi? Ve diyecek ki arkadaşına, bu ne diyecek arkadaşına? Ve elma ona çok yakın olduğu için de buraya ne kullanıyoruz arkadaşlar? This kullanıyoruz değil mi? Peki o zaman this ne demek arkadaşlar? Bu yani yakınımızdaki eşyaların, nesnelerin ne olduğunu soracaksak eğer this'i mutlaka kullanmamız gerekiyor. Peki what is this? Bu nedir demiş olduk. Bu ne demiş oldu değil mi elindeki elmaya sorup. Peki devam edelim.
Ve gelelim uzağımızdaki şeylerden bahsederken ne kullanacağımız arkadaşlar. Şimdi de Tonguç bu elmayı soracak arkadaşına, diyecek ki o ne diyecek ama kendisinden çok uzakta. Bakın eliyle gösteriyor değil mi? O ne demesi gerekiyor. Peki o ne demek İngilizce'de hemen bakalım. That demek işte karşımızda, yani uzağımızdaki şeyleri biz that'le birlikte sorabiliriz. O zaman ne yazıyoruz? What is that? O ne? What is that? O ne diye sordu değil mi arkadaşlar? O zaman that'i de biz uzaktaki şeyler için kullanabiliriz. Devam edelim. Evet, bu ünitede önemli gördüğümüz bir konumuz daha var arkadaşlar. Burada a, an var. Peki bunlardan biz bahsederken neyden bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar? Yani bir şeyin bir tane olduğundan bahsediyoruz değil mi? A, an ikisi de aslında bir demek ama bunların bir farkı var arkadaşlar. Bunları biz nasıl kullanıyoruz? Kullanırken çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kelimenin baş harfi sesli bir harfle başlıyorsa eğer ne yazıyoruz? An yazıyoruz arkadaşlar. Yani biz an'i sesli harflerde kullanıyoruz. A sessiz harfle başlayan kelimelerin başına kullanıyoruz. O zaman elephant var burada. E harfiyle başlıyor değil mi? Ne yazıyorum? An. An elephant. Ne demiş olduk? Bir fil. Buraya bakalım. Car. Araba var değil mi? Bakın burada sessiz bir harfle başlıyor. O zaman bir araba demem için A yazmam gerekiyor buraya. A car. Bir araba. Gelelim. Burada da ambulans var arkadaşlar. Peki ne yazıyorum o zaman? Ambulance. A harfiyle başlıyor değil mi? Yani sesli bir harfle başlıyor. O zaman an yazmam gerekiyor buraya. An ambulance. Bir ambulans demiş oldum. Radio var arkadaşlar. Bakın sessiz bir harfle başlıyor. O zaman ne yazıyorum? A radio yazıyorum değil mi? Yani bir radyo demiş oldum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Gerisi çok kolay gelecek size zaten. Evet, gelelim, burada bir sorumuz var. Tankut ne demiş Tongül'e? What is that? O ne demiş değil mi? Kendisinden çok çok uzakta bir araba var. Peki Tongül de cevaplasın o zaman. Nasıl cevaplıyor? Hemen yazalım şöyle. That, o, is a car. O bir araba demiş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Evet, biz this ve that bunların nerede kullanıldığını artık çok iyi biliyoruz değil mi arkadaşlar? Yakınımızdaki şeyi tanımlarken this kullanıyoruz. Eğer uzağımızdaysa o şey that kullanıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ederek yazabiliriz. Peki ne yapıyoruz? Fill in the blanks with this or that. Boşlukları this ya da that'le doldurunuz demiş bize yönergemiz. Hemen görsellerimize bakıp tahmin edelim. Is a lemon. Bakın lemon çok yakında limon değil mi elimize burada? Bakın çok çok yakında. O zaman ne yazıyorum ben buraya? This.
This is a lemon. Yani bu bir limon demiş olduk. Peki. Is a cake. Buraya ne gelecek? Elimize bakalım arkadaşlar. Bayağı uzakta bir pasta var değil mi burada? Kek var. O zaman ne yazıyorum? That yazıyorum arkadaşlar. That is a cake. O bir pasta demiş oldum. Peki buraya bakalım. Is a microphone. Mikrofona bakalım mesafesine. Wow, bu da çok uzakta ele değil mi? O zaman ne yazıyorum arkadaşlar? That yazıyorum tabii ki de. That is a microphone. O bir mikrofon demiş oldum. Ve burada çok yakınımızda bir goril var arkadaşlar. Bakın buradaki elle çok yakında değil mi? O zaman ben buraya ne yazıyorum? This yazıyorum. Hemen yazalım. This is a gorilla. Yani bu bir goril demiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde this ve that çok çok kolay. Siz de çok kolay yapacaksınız. Devam edelim. Practice. Read the sentences and circle the correct options. Ne yapıyoruz? Buradaki cümleleri okuyup doğru cevapları seçiyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen bakalım. This is a cheetah. Yani bu bir çita diyor. O zaman hangi görselde çita var? Burada kanguru görüyorum. Bu değil zaten. A'ya bakalım. Evet, burada bir çita var. O zaman doğru cevabımız A şıkkı. 2'ye bakalım. This is a television. Bu bir televizyon. Hangi görselde var? Tabii ki de B'de var değil mi arkadaşlar? Bu bir radyo. Peki. 3'e bakalım. This is a helicopter. Bu bir helikopter. Hangi görselde var? Siz benden önce buldunuz bile. A şıkkında var değil mi? Evet, bu şekilde doğru cevaplarımızı işaretledik. Devam edelim. Practice. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen bakalım. What is this? Bu nedir diyor Tonguç. Peki bakalım. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçiniz. Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir bisküvi görüyoruz değil mi? Şıklardan bulalım. Hamburger. Yani hamburger mi var? No. Biscuit. That's right, biscuit. I see a biscuit. Arkadaşlar burada bir bisküvi görüyoruz değil mi? Doğru cevabımız biscuit. Peki lemon? Limon görüyor musunuz? Hayır. Burada doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Devam edelim. Practice. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçiyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım, burada şıklarımız var. Kelimelerle hangi görsel uyuşuyorsa eğer onu seçmek zorundayız. Train, tren demek değil mi? Burada ne görüyoruz peki? Evet, bir tren görüyoruz arkadaşlar. Bu doğru. Peki burada bir araba mı var bakalım hemen? Car, araba demek değil mi? Hayır, burada bir salıncak var, bu gitti. Tenis, tenis demek değil mi? Ama burada futbol var. Peki devam edelim. Doğru cevabımız A şıkkı train, tren demek. Devam edelim. Question of the day, yani günün sorusu arkadaşlar. Çok kolay bir sorumuz var burada. Ne yapıyoruz? Fill in the blank with the correct option. Yani boşluğu doğru seçenekle dolduruyoruz arkadaşlar. Is a robot. Peki bakalım hemen.
Çok uzakta Tonguç'tan, değil mi? Çok uzaktaysa eğer ne kullanmamız gerekiyordu, hemen bakalım. This. Yakınımızdaki şeylerden bahsediyorduk, değil mi? Bu demekti. Hayır, bu olmaz. That. Evet, bu doğru. That uzaktaki şeyleri anlatırken kullanılır arkadaşlar. Doğru. Those. Bunu zaten çoğullarla kullanıyoruz. Bu hiç olmaz. Yani buradaki doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı, değil mi? Hemen şuraya da yazalım hatta. That is a robot. That's right. O bir robot demiş olduk. Devam edelim. Evet arkadaşlar, aslında bugün bizim hiç unutmamamız gereken bir konu var burada. Biz kelimelerimizi öğrendik. Görselleriyle bir sürü yeni kelime öğrendik artık. İkinci sınıf olduk çünkü İngilizceye alışmamız lazım. Peki burada bir de unutmamamız gereken bir şey var arkadaşlar. Neydi o? Yakınımızdaki şeyleri tanıtırken ne kullanıyoruz? This kullanıyoruz, değil mi? Yani bu. Hemen yazalım. This is a pizza. Bu bir pizza. Peki uzağımızdaki şeylerden bahsederken ne kullanıyoruz? That kullanıyoruz arkadaşlar. Çok uzakta, değil mi? Bakın elden çok uzakta. O zaman yazalım. That is a helicopter. O bir helikopter demiş olduk. Bunu unutmuyoruz. Don't forget dedik. Buraya bir yıldız attım bile. Peki. Evet, geldik dersimizin sonuna arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler öğrendik? Telling people what we know practices. Yani aslında biz bir sürü yeni kelime öğrendik, değil mi arkadaşlar? Artık insanlara bildiğimiz şeyleri söyleyebileceğiz. Gördüğümüz eşyaların İngilizcelerini söyleyebileceğiz. Genel olarak kendi seviyemize göre tabii ki de. Ve bir de practices, alıştırmalarımızı da çözdük bol bol. Ve şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.